Sahne şovuna döndü hemen. Hani ya Rota şarkıyı bekliyorum.
Rota. Rota zirve.
İlk kez kendine müzisyen de dinleyeceğim.
Benimle Hannibal. Tamam yapmayacağım, sonra paylaşıyorsunuz, adama da rezil oluyoruz.
Artık dostum değil oldu olanlar. Geçmişte kaldı bak yalanlardan. Doydu karnım, bakamam bir daha arkama.
Zirvenin parıltısı önümde, böyle bir rapçi gördüğünde karanlık içinde kaybeder al benisini gene görkemim yüzünden. Delirebilirsin ördüğümde, rhyme'ları kilidi kördüğümken olamazsın bir gün bile sor, yetişebilirsin öldüğümde. 12 yaşından beri bu bedenin içindeki canavara bir çözüm üretmezsen dedim bana yaşamak aram olamaz eninde sonunda benim içimde bu hükmeteceğim. Nesilleri yaratırım elimdeki mikrofonun önünde bu yeterli küfretken. Üzerime çekerim bu stili ya üstüne üstlük kedileri kükretmem. Bebeleri denemenin bedelini yeter kadar ödediler cidden. Ben denetimin ara birimi gibiyim. İçimdeki kuralları belirlerim en dipten. Tüm sokak araları benim nedeni bu gerilimin ikilemi yaratılır hep içten geldik geldik. Şimdi zirvedeyim eser yok kral ya da vezirden. Ne kıyak üzgün, beni aldatanlar hep güldüm. Üfürüp üfürdüm her günüm dün. Şükür bu yüzden her gün öldü. Ve bütün bölümlerim ölümsüz. Çift dinlenmeler övüldü. Fark yapmaz yürürüm ödünsüz. 41 kere tü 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 tü.
Denedim olmadı, yoruldum abicim, bana bak zamanım daralıyor. İstedim aydınlık bizimle kalsın da belli ki güneşin zamanı yok.
Can Boy.
Görmezden geldin o karanlık çocuklar, bak bakayım kiminle çatışıyor. Mazlumun ahını aldılar, evinin önünde camına taş atıyor. Anlamam ben çakra makra, kalemi kurtu telime tepe takla katla. Teni biraz safhada töre bir atla sahaya gettoyu gidip anlattık atla sahaya. Enteresan mıdır ters mu bilmem, sikimde değil biz Merso'dan ineceğiz.
Oo.
Palaşan şöhreti her soluk ister camayla Wolker Keko da bizde.
Daha düne kadar yoktunuz. İçimdekiler birikti dünden bugüne. Ben 12 yaşındayken elimde mikrofonla gezdim.
Volker.
Kimler geride? Sana gönül verenlerin hepsi nokta koydu ünlem yerine. Bir yol yok geride. Güzünden şerine sözünden dönenden namertim ben. Yok sana paydan derdiniz ortak. Nasıl da buraları görmedin ondan. Gözümde kolpa çok da soğukta. Yatarken üstümüzde yok yorgan. Engel olma bize, engel olma. Uçamayacağın dala hepten konma. Yarıma tuz basıp beni de hep acıtma. Burada istediklerin de olmaz.
Gezdik beş parası sokaklarda, yattık betondan stüdyolarda. Çalmazdı radyolar pek Türkçe rap ısrarla. Gün listelerde birinci sıralarda. Alayı çakmak taklitten olur. Sahne yamadan nakit alan olur. Vakit yok artık herkese yo. Satışı koyanlar üzüldü bro. Ne yazık umurumda değil, boru da değil. Bu durum ne diyeyim, seneler geçti ve yediğim kazıklar artık unutulmayacak bir çiz.
Çato aynen, hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlamayanlar varsa şöyle.
Ananın amına koyayım.
Tamam gerek kalmadı.
Öyle.
Adam <laughs> yani hani bu da oldu mu bilmiyorum ama <laughs> Tamam dinleyelim, dinleyelim ondan sonra hatırlatacağım.
Öyle bir şarkı vardı ya.
Sen değil. Reklamlara çağırdılar, gittik olduk hep ekran. Pek rahat değildik bu durumdan, şimdi hip hop dolu ekran. Tek round bana yetmez, göt olmuş çünkü etraf. Gördükleriniz efekt lan, yaptığınız tek şey hep laf. Destek yok yalan, bu işin raconu ticaret falan. Bunlar tekel olmuş, tek amaç Türkçe rapi karalamak. Geride kalan kendini kral sanıyor, hepsine diyorum tamam. Alayı kılan yapıyor plan, ayağımı kaydırmak istiyor falan.
İklimlere koştum, postum yok sırtımda, çok koştum, boktun yoktun, hep bana laf soktun. Akrep gibi zehirini saldın. Bilmişler bilmiş gitmişler, tek tek geri dönmüşler. Biz siz değiliz tek görmüşler, ama biz tek değiliz dümbükler. Ben çok dost kaybettim, dostum beni mahvettin. Ben kendimi kaybettim, çok
Ya Velet'in şu bak gerçekten hani şu inceden hani bir orada bir ince arabesk vokalini böyle dokundurup geçiyor ya. O gerçekten yılan gibi, yılan gibi. <laughs> Yılan gibi.
kindarım kahretsin. Bak anla ben durmam, rap damarda varken susmam. Olmaz olmaz olmaz, kara deriye de geri geri dönmem. Madem bir yola çıktık, çıkarcılara sıktık. Sırtımda yükler vardı, rap benden çok yük aldı. Ben bin değil binler verdim, tek kalbimle kaç kalbe değdim. Ben bir değil bin yüz gördüm, ömrüme saydım sürdüm.
90'ların sonuna doğru girdim bu game'e, Defkhan doğdu, doğru yolda yürüdü kalemi. Wannabe olamadım hiçbir zaman, olamadım plak MC. Sen istediğini yaz o forumlarda, sen yatarken ben koşuyordum bu yollarda.
Ay.
Bak Türkçe hip hop şu an doruklarda, ama yürür altındaki çocuklarla, çünkü biz savaştık bütün
Oğlum şey gibi hissettim lan. Yemin ediyorum bak Emre'yi izlemenin faydalarından biri. Emre uçak indiriyor ya oyunda. Neydi o? Simülatörde, Flight Simülatörde. Sanki onun gibi değil miydi bak?
90'ların sonuna doğru girdim bu game'e, Defkhan doğdu, doğru yolda yürüdü kalemi. Wannabe olamadım hiçbir zaman, olamadım plak MC. Sen istediğini yaz o forumlarda, sen yatarken ben koşuyordum bu yollarda. Bak Türkçe hip hop şu an doruklarda, ama yürür altındaki çocuklarla, çünkü biz savaştık bütün sorunlarla. Donumda Prada değil, kolumda Rolex yok, cebimde para, flow hip hop için çalıştım, soğuk yeraltı hala. Nefret eder gibi bakar ama birçoğu sevdalı bana. Yürüdün mü ki sen bu çamurda lan? Yedin mi bıçağı hiç kaburgadan? Varabilmek hedefe doğru tamam, ama kalabilmek de bozulmadan. Zirveye ulaşılmaz yorulmadan, kitap dile gelemez okunmadan. Sen istediğini konuş paşam, anlayamaz beyni oluşmayan. Get up bitch.
Albüm lansman konserleri Rota 28 Mayıs Ankara, 29 Mayıs Eskişehir, 31 Mayıs Adana, 4 Haziran Çanakkale, 18 Haziran Antalya, 11 Haziran Bursa, 10 Haziran İstanbul. İstanbul'da büyük ihtimal bizler de oluruz.
Şarkıyı dinlemeden önce 10'du, şimdi 11.
Ne?